Şimdi mikrofonumuzu sunumunu gerçekleştirmek üzere İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Marka Uzmanı Sayın Sezer Altan Bey'e veriyoruz. Acum invităm pe domnul Sezer Altan, consilier al rectorului Iz- Universității İzmir dokuz Eylül.
Bravo. Bravo Gözde.
Öncelikle iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tüm misafirleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Benim uzmanlık alanım marka. Bugün e, Sayın Başkan'la da bir konuşmamız oldu. Gerçekten marka yaratmak, marka olmak, marka nasıl olunur? Romanya'da bunun başarısını veren bütün iş adamlarına, marka sahiplerine öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten kutluyorum. Marka bir ticari malı herhangi bir nesneyi tanıtmaya, benzerlerinden ayırmaya yarayan özel ad ve işarettir. Ünlü pazarlama gurusu Don Schultz'a göre marka denilen kavram içerisinde onu yaratan kurumun misyonunu, ürününü, hedeflerini, değerini, verdiği sözleri ve en önemlisi de gerçeği yansıtmaktadır. Kotler'e göre ise marka üretici ve satıcının tüketicilere belli bir özellik ve yararları sürekli olarak sunacağının bir kalite garantisidir demektedir. Yani diyor ki müşteri senden bir standart istiyor. Birinci malınla yüzüncü kez geldiğinde aynı kalitede, aynı güvende sana güvensin istiyor. Onun için markaların en önemli özelliğidir. Pazarlamanın amacı tüketici istek ve dilekleri, ihtiyaçlarını karşılamaktır. Tüketici davranışlarının bilinmesi gerekir. Bunun için tüketici davranışlarını analiz etmek gerekir. Marka tüketicilerin ilgisini çekmek ve satın almaya teşvik etmek için en önemli faktördür. Marka tüketicilerin satın alma dinamiklerini işletmelere rekabet ortamında avantaj sağlayan en önemli olgudur. Marka geçmişte yaşananlarla ilgili değildir. Günü kurtarmak hiç değildir. Aksine bir vizyon doğrultusunda marka geleceği inşa etmektir. Marka ürüne anlam ve kişilik kazandırmaktadır. Tüketici ile ürün arasındaki bağı, iletişimi sağlamaktadır. Markaların temel işlevleri birincisi yönlendirici yol gösterendir, ikincisi güvendir, üçüncüsü de sadakattır.
Marka ruhu tüm örgütün içini işlemelidir. Marka olacak kurumlar bütünsel olarak, bütün örgüt olarak buna inanmaları gerekir. Markalar tüketici güveni ve duygusal bağlılık yaratırlar. En önemli markalar sadece bilmek, güvenmek için var olmazlar, aynı zamanda sevilirler de. Şirketin markası ve itibarı her koşulda en önemli varlık olarak görülmeli ve sağlam kalması temin edilmelidir. Marka, Ar-Ge ve pazarlama arasında da köprü görevi görür. Marka pazarlama başarısını arttırmak için araç olarak kullanılır. İşletmelere rekabet avantajı sağlar, marka ürünlerin konumlandırmasına da fayda sağlar. Alıcıların satın alma sürecini kolaylaştırır, iletişim aracı olarak tutundurma faaliyetlerini de destekler. Globalleşen rekabette öne çıkmanın yolu tüketicinin zihninde farklılaştırmaktan geçer. Çünkü müşterilerinizin sizi neden tercih etmesi gerektiğini bir alternatif sunmalısınız. Benim markamı eşsiz ve benzersiz kılan nedir sorusuna cevap vermelisiniz. Güçlü bir markada bulunması gereken temel özellikler şunlardır. Tüketiciyi yanıltmamalı, ürün ve hizmetin ne olduğunu tanımlamalı, hedef kitlesiyle ilişkilerini koparmamalı, diğer markalarla rekabet edebilmek için kendine has bir felsefeye sahip olmalı, tutarlı olmalı, istikrarlı olmalı, reklam ve tanıtım çalışmalarına önem vermelidir. Tüketicinin zihninde net bir şekilde konumlandırılmalıdır. Yani konumlandırma dediğimiz konu da, yani tüketici senin markanın ismini duyduğunda ne aklına gelmeli, beyninde ne olmalı ki nereye konumlandırmalı, en önemli unsurlardan bir tanesidir. Bir de tüketiciye marka öncelikli olarak kalite ve güven sunmalıdır. Tüketici sağladığı rasyonel faydanın yanı sıra duygusal bir fayda da sağlamalıdır. Tüketiciler kullandıkları ürünlerle ilgili kendi kişilikleriyle özel, özdeşleştirmektedirler. Kendilerini markalarıyla ifade etmektedir. Yani insanlar giydiği bir gömleğin markasıyla kendilerini özdeşleştirmektedir. Kullandığı bir saatin markasıyla kendilerini özdeşleştirmektedir. Orada bir statü elde etmektedir. Markalar bunlardır. Güçlü bir kişiliğe sahip marka tüketici ile arasında duygusal bağ kurmak ister. Tüketicinin memnuniyetini arttırmalıdır. Marka tüketicilerin satın alma dinamiklerini şekillendiren işletmelere rekabet avantajı sağlamaktadır. Tüketicilerin son yıllardaki alışkanlıkları incelendiğinde üründen çok markayı satın aldıkları gözlenmektedir. Bunun nedeni ise işletmelerin markalaşma sürecinde markalarına yükledikleri anlam hedef kitleye olan etkisidir. Yani siz markanıza öyle bir anlam yüklemek durumundasınız ki tüketici hedef kitle onun etkisi altında kalmalı yani.
Marka, üretici ve satıcının tüketicilere belli bir özellik ve faydaları devamlı bir şekilde sunacağının dayanağıdır. Bu ne demektir? Markalar, ben her zaman gittiğimde aynı kaliteyi bulmak durumundayım. Bununla ilgili bütün hizmetleri, bu satış sonrası hizmetleri, her türlü güveni duyarak kendimde o güveni hissetmeliyim. Marka bu nedenlerden dolayı tüketicinin satın alma davranışları üzerinde en önemli etkendir. Marka olmak öncelikle firma ve kurum olarak markalaşma anlamına gelmektedir. Markanın temsil ettiği değer ve yaklaşımlar sizin aslında yansımanızdır. Hiçbir mal hizmet bütün bir hedef kitleye pazarlanamaz. Her malın, her hedef bir hedef kitlesi vardır. Markalar da bu hedef kitleyi belirleyerek kendi markalarını konumlandırmak zorundadır. Reklam ve halk ilişkiler ağıyla, uzmanlarıyla özgün bir fikre ihtiyaç duymaktadır. Küreselleşen dünyada yoğun rekabet ortamında alternatifler artmış, piyasadaki ürünler birbirinden ayırma ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Marka da burada ürünleri birbirinden ayırmayı, tüketicinin zihninde farklılaşmayı ortaya koymaktadır. Markalaşma nedir? Markalaşma esasen farklılık yaratma temelinde rekabet stratejisidir. Yani sen bir fark ortaya koyarak rekabet edebilme üstünlüğü sağlamaktır. Markalaşma etkileşim, devamlılık, sahiplenme, rekabet üstünlüğü sağlar. Modern piyasada iletişim çağında bu rekabet ortamlarında işletmelerin tanınması, bir adım öne çıkması gerekmektedir. Bu da markalaşmayla sağlanabilmektedir. Markalaşma sürecinde tek hedef vardır: bilinmek. Ve bilinmek için de isim duyurmak zorundasınız. Günümüzde işletmelerin yoğun rekabet ortamında rekabetten farklılaşması, yer alması markalaşmayla mümkündür. Marka iletişim yatırımını gider değil bir yatırım olarak görerek markaya yatırım yaparak bilinme, tercih edilme, vazgeçilmeyecek marka olma yolunda ilerlemelidir. Markalaşma dinamik bir süreçtir. Bir yaşam tarzı, hayat tarzı sunarak markalaşırsınız. Başarılı marka yönetimi güçlü markalar ve güçlü müşteri ilişkilerinin temelidir. Bugün birçok firma marka yönetimini dikkate almayarak işletmelerde başka anlamlara yönelmektedir. Modern pazarlamanın odak noktası müşteridir. Tüm pazarlama kararları müşteriyle başlar, müşteriyle biter. İşte bu nedenle marka yönetiminin temel odağı müşteridir. Marka yaratmak için belirli unsurları oluşturmak gerekir. Peter'e göre marka yaratmak için ürün, ayırt edici kimlik ve ek değerler gerekir. Bu üç öğe arasındaki ilişki her bir öğenin varlığına bağlıdır.
Markada en önemli unsur marka konumlandırmasıdır. Markanızı siz nereye konumlandırıyorsunuz? Tüketicinin zihninde neredesiniz? Marka konumlandırdıktan sonra bütün süreçlerin tanımlanmasına yol açar. Hedef marka oluşturmak olmalıdır. Satış başarı mıdır? Satış sonrası sunulan hizmet devamlılıktan marka alışkanlıkları çok önemlidir. Marka yolculuğunda en önemli unsurlardan bir tanesi de kazanç getirecek pazar payı değil, sadık müşteridir. Devamlı sadakat markalaşmada en önemli unsurlardan birisidir. Markalaşacak firmaların stratejik planlarının olması gerektir. Müşterilerinize olmak istediğiniz değerleri değil, olduğunuzu anlatın. Markanızı abartmadan, böbürlenmeden anlatın. Önemli olan farklı olmak değil, nasıl farklı olduğunu gösterebilmektir. Marka değerini arttırmasının yolları, markayı tüketiciyi iyi dinlemek lazım, duygusal bir bağ kurmak lazım, basit ve hızlı olmak lazım, sözünü tutan marka olmak lazım, tüm duygulara hitap edilmesi gerekiyor, mesajını tekrarlayacak, itibarınızı ve markanızı yönetemezseniz itibarınızı başkaları dezavantajlı şekilde yönetir. Marka en son olarak kalite demektir. Bir hayat tarzı, yaşam felsefesi sunarak markalaşırsınız. Markalaşmak dinamik bir süreçtir. Marka özlemleri, tarihi, uzmanlığı, zaman içerisinde oluşturduğu bilgi ve beceriyle bir örgütün temsil ettiği her şeyin ürünüdür. Marka aynı zamanda kurumsal değerlerini ve kültürünü de yansıtır. Son olarak ama en az diğerleri kadar önemlisi, marka işletmenin gerçekleştirmek için çıktığı bir rüyayı somutlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.